Selam arkadaşlar, yakın zamanda yayınlanmaya başlayan American Horror Stories spin-off dizisi, yan dizisi, antoloji dizisi American Horror Stories'in ilk hikayesi olan Rubber Woman'dan bahsettiğim bir video yayınlamıştım ki onu da hala izlemediyseniz şuralara bir yere linkini bırakıyorum. Bugün de antolojinin ikinci hikayesi olan, serinin de üçüncü bölümü olan Drive-In'den bahsedeceğiz. Bu arada American Horror Story'yi hala hiç izlemediyseniz nedir ne değildir, bu dizi ne anlatıyor diye merak ediyorsanız da dizinin şimdiye kadar yayınlanmış 9 sezonundan bahsettiğim bence oldukça keyifli olan bir de videom var. Onu da şuralara bir yere bırakıyorum. Merak edenler bakabilir. O zaman çok da uzatmadan Drive-In'e geçelim ama geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. American Horror Stories'in ikinci hikayesi, antolojimizin ikinci hikayesi olan ve aynı zamanda da serinin üçüncü bölümü olan Drive In benim korku filmlerinde oldukça sevdiğim konseptlerden bir tanesini içeriyor aslında. Yani filmler. Şöyle ki korku filmleri hakkında filmler, diziler mevzusunu aşırı severim. Örnek verecek olursam mesela Çığlık serisini bu kadar çok seviyor olmamın en büyük sebebi Çığlık filmlerinin korku filmleri hakkında birer korku filmi olması. Bu arada aranızda hala Çığlık filmlerini seyretmeyen varsa bence bir an önce izleyin ve hemen arkasından da Scream the TV Series dizisini kesinlikle seyredin. Bence muhteşem zevk alacaksınız. Ama tabii şu anda konumuz Scream değil, konumuz Drive In. Bölümün konusunu okur okumaz aklıma La Fin Absolue du Monde geldi. Peki La Fin Absolue du Monde ne derseniz, bundan 16 yıl önce muhteşem bir iş yapıldı. Şöyle ki korku sinemasının duayenleri dediğimiz, korku sinemasının ustaları dediğimiz yönetmenler bir araya geldi ve her biri kendi mini dizi bölümünü oluşturduğu ve her biri birbirinden bağımsız olan korku filmcikleri antolojisi oluşturdu. İsmi de Masters of Horror'du. Yani korkunun efendileri. Muhteşem bir yapıttı. Her bölümü bir dizi uzunluğunda, birbirinden bağımsız. Her bölüm onu çeken yönetmenin tarzına ve uslubuna, usulüne uygun, inanılmaz zevkliydi. Dario Argento, John Carpenter, Tobe Hooper, Joe Dante, William Malone, Takashi Miike gibi muhteşem korku filmi ustaları dediğim gibi vardı. Ve dizinin ilk sezonunun 8. bölümü olan Cigarette Burns, yani sigara yanıkları, ki sigara yanığı da eski filmlerde böyle arada sırada film oynarken görürsünüz, yuvarlak küçük halkalar görünür, kaybolur böyle. Ona verilen teknik tabir de sigara yanığıdır. Cigarette Burns isimli John Carpenter bölümü bu dizideki en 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 favorim ve en çok etkilendiğim bölümdür. Bölüm şunu anlatır. La Fin Absolue du Monde isimli bir Fransız filmi vardır. Sadece bir kere gösterime girmiştir ve bu film yayınlandığında filmi izleyenler cinnet geçirmiş, ölümler, intiharlar gerçekleşmiştir sinema salonunda. İzleyenler adeta aklını kaçırmıştır ve bu filme artık ulaşmak imkansızdır. Biz de Cigarette Burns'te bu filme ulaşmaya çalışan bir adamın kiraladığı birinin filmi arayış hikayesini Ve filmin hikayesini izliyorduk. Muhteşem ötesiydi ve ben izlediğimde inanılmaz etkilenmiştim. Haftalarca etkisinden çıkamamıştım. Masters of Horror'u kesinlikle tavsiye ediyorum ama ben oturup da diziye başlayamam diyorsanız, en azından bir bölümünü izlemek istiyorsanız Cigarette Burns'ü kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz etkileyici ve kesinlikle etkileneceksiniz. Yani dediğim gibi ben haftalarca etkisinden çıkamamıştım. Drive-In'de aslında tam olarak Cigarette Burns bölümüne oldukça benzer bir konusu olan bir bölüm. Şöyle ki, nasıl ki Cigarette Burns'te insanları cinnete sürükleyen, intihara sürükleyen, karanlığa sürükleyen La Fin Absolue du Monde isimli bir film varsa, Drive-In'de de yalnızca bir kez yayınlanmış ve yayınlandığı anda insanları cinnete sürüklemiş, birbirlerini öldürmeye teşvik etmiş olan Rabbit Rabbit isimli bir film var. Film sadece bir kez yayınlanmış ve ondan sonrasında da mahkeme kararıyla tüm kopyaları imha edilmiş ve bir daha yayınlanması yasaklanmış. Ve aradan geçen uzun uzun yıllardan sonra bir açık hava sineması filmin bir kopyasına bir şekilde ulaşmış ve bir açık hava gösterimi gerçekleştirilecek. Tabii ki kulaktan kulağa yayılmış meşhur Rabbit Rabbit yayınlanacak. Çoğunu gençlerin oluşturduğu kişiler de arabalarıyla açık hava sinemasına geliyorlar. Bizim ana karakterlerimiz ise Chad ve kız arkadaşı Kelly. Onlar da filmi izlemek için oraya gidiyorlar ama aslında ikisinin de amacı ilişkilerini bir tık daha, bir adım daha ileriye götürmek ve onlar filmle değil birbirleriyle biraz daha fazla ilgilendikleri için filme maruz kalmayan belki de tek kişiler, haliyle filmden etkilenmeyen tek kişiler ama ortada şöyle bir sorun var. Onlar dışındaki herkes filmi izlemiş ve filmin yarattığı dönüşümü geçirmiş, birer katile, birer yamyama, birer yaratığa dönüşmüş durumdalar. Bizim ikilimize de tabii ki hayatta kalmak düşüyor öncelikli olarak. Daha sonrasında da tabii tüm bu kaosu, tüm bu kargaşayı durdurmak. Bu bölüm bildiğimiz American Horror Story evreninde geçen hikayelerden bir tanesi değil. Yani bizim bugüne kadar izlediğimiz 9 sezondan doğmuş olan bir yan hikaye değil. Tamamen bağımsız, tamamen bireysel antoloji için hazırlanmış bir öykü. Karakterleri de tamamen sıfırdan yazılmış haliyle bizim American Horror Story evreninden tanıdığımız herhangi bir karakteri yok. Ve bu karakterleri oynayan oyuncular da benim bildiğim kadarıyla çoğu tanınmış değiller. Bununla birlikte mesela ben Chad karakterini canlandıran oyuncunun oyunculuğunu oldukça beğendim. Belki American Horror Story'ye geçiş yapabilir genç kadrodan, kim bilir. Çünkü bence oyunculuğu gayet iyiydi. Bölüm içerisinde en çok ben Dee karakterini beğendim. Bence aşırı sempatik, tam benlik bir karakterdi. Açıkçası onu bölüm içerisinde daha çok görmeyi isterdim. Ryan Murphy Dee karakterini bir şekilde başka bir hikayeye taşısa çok güzel olabilir bence.
Bunun dışında iki karakterimiz daha var ki onları oynayan oyuncular bizim tanıdığımız kişiler. Bunlardan bir tanesi Rabbit Rabbit filminin ilk ve tek gösterimini bizzat izlemiş olan, o gösterimde olan ve hayatta kalmayı başarmış nadir kişilerden biri olan Rabbit Ruth'u canlandıran Naomi Grossman ki biz onu hem ikinci sezon Asylum hem de dördüncü sezon Freak House'da Pepper rolüyle tanıyoruz. Ayrıca dördüncü sezon Freak House'da Palyaço Twisty, 5. sezon Hotel'de John Wayne Gacy ve 9. sezon 1984'te de Mr. Jingles olarak izlediğimiz John Carroll Lynch de yine bu bölümde oynayan oyunculardan, kendisi bizzat Rabbit Rabbit'in yönetmeni Larry Biederman'ı canlandırıyor. Ben John Carroll Lynch'in oyunculuğunu gerçekten çok beğeniyorum. Yani aşırı beğeniyorum. Çok sevdiğim bir oyuncu. O yüzden onu American Horror Story'nin ya da Ryan Murphy'nin herhangi bir projesinin herhangi bir parçasında gördüğümde aşırı mutlu oluyorum. O yüzden mesela bu bölümde de onu görünce yani karakteri çok itici ve sıkıntılı bir karakter olmuş olsa bile aşırı sevindim ki yine bu bölümde de çok güzel bir oyunculuğu vardı. Dizinin konusu da işleyişi de bence aşırı güzeldi. Ben açıkçası Drive-In bölümünü Rubber Woman bölümünden daha çok sevdim. Bir kere bunu baştan söyleyeceğim. Yani mesela Rubber Woman bizim American Horror Story evrenimizle direkt olarak bağlantılı bir bölüm olmasına rağmen Murder House'la bir gönül bağımız olmasına ve oradan gelen bir bölüm olmasına rağmen ben tamamen bağımsız olan Drive-In'i daha çok sevdim. Çünkü hikaye olarak Drive-In beni daha çok kendine bağladı. Genel olarak değerlendirirsem dönüşümler ve cinnet sahneleri çok başarılıydı. Efektler ve makyaj zaten harikaydı. Bölümün etkisi ve o kaosu hissettirme şekli zaten muhteşem. İzlerken oldukça gerildim diyebilirim kesinlikle. Ve bunda kesinlikle müziklerin de etkisi vardı. Müzikler de çok iyiydi. Ve bu arada Rabbit Rabbit'i bize de göstermediler. Bence bu çok başarılıydı. Bize filmin içeriğini küçük küçük sahneler halinde dahi göstermeyerek hem ciddi anlamda bir merak unsuru oluşturdular ki mesela şahsen ben öyle yaptım. Muhtemelen hepiniz de öyle yaptınız. Böyle kıyıdan köşeden bir sahne yakalamak, ya neymiş bu bu kadar insanları böyle cinnete götürüyor diye böyle bir şeyler görebilmek adına, hatta yani izleyicinin gözündeki yansımadan bir şey yakalamaya çalıştım ben. Öyle diyeyim yani. Bu merak unsurunu yaratmaları çok güzeldi. Daha da önemlisi biz diziyi izleyen izleyicilerin görmemesi gereken türden o kadar tehlikeli, bizi de etkileyecek türde görüntüler var. İzlenimi yaratmaya çalışması var. Hani o kadar tehlikeli ve o kadar kötü şeylere sebep olabilir ki size dahi izlettirmiyoruz biz bu görüntüleri. İzlenimi yaratmaya çalışılmış diye düşünüyorum ben. Bizi bir nevi Chad ve Kelly konumuna koyuyorlar. İzleyen ve cinnet geçirenler, izlemeyen ve cinnet geçirmeyenler ki Chad ve Kelly ve biz o taraftayız gibi. İzleyiciyi de bir şekilde Dizinin içerisine çekme ve diziye dahil etme çabası gibi bence çok başarılı. Görüntüler o kadar tehlikeli ve kişileri etkileyici ki size biz görüntüleri göstermiyoruz. Sadece görüntünün etkilerini gösteriyoruz. Bence zekice. Ve elbette ki sondaki o final sahnesindeki Netflix sahnesi kesinlikle beklemediğim bir şeydi. Çok büyük bir şeydi bence. Tam böyle rahatlıyorsunuz. Film ruloları yakıldı ve her şey bitti diye ve boom, Netflix'te filmin yayılması. Yani önüne geçilemeyecek bir şey. Aşırı şaşırdım ve ekranda böyle o Netflix'teki Rabbit Rabbit kısmını gördüğüm anda kala kaldım. O an muhtemelen böyle nasıl yani fuck demeyen falan yoktur diye düşünüyorum. Ben şahsen şöyle bir kaldım yani. Çok başarılı bir final olduğunu düşünüyorum o açıdan da. Yani açıkçası ben bu bölümü oldukça sevdim. Ve aynı zamanda Rubber Woman'dan da dediğim gibi daha fazla sevdim. Haliyle de ilk bölümden sonra çıta biraz daha yükselince dördüncü bölüm olan üçüncü hikaye The Naughty List'i çok daha fazla merak etmeye başladım. En son videoyu çekmeden önce baktığımda daha herhangi bir fragman yayınlanmamıştı. Sadece küçük iki cümlelik bir sinopsis yayınlanmıştı. Henüz herhangi bir görsel de görmedim bölüme dair. Aşırı merak ediyorum. Siz de o zamana kadar bu videoyu izleyip sevdiğiniz, sevmediğiniz kısımları, sizin için bölüm nasıldı, bunlara dair yorumlarınızı yazın. Ve tabii sonra da videomu beğenip kanalıma abone olun. Ben de o arada The Naughty List'i izleyip sizler için bir sonraki videoyu hazırlayayım. Ben bir sonraki video ile gelene kadar şimdilik hoşçakalın.